Arkadaşlar, veliler burada bekleme yapmayın. Sosyal mesafeyi koruyalım lütfen. Bir daha öğrenciler çık.
Saat bire on lira çıkış var. Lütfen sosyal mesafeye dikkat edelim. Bekleme yapmayalım.
Şimdi arkadaşlar bir on kala bitecek ama biraz erken burada olun veliler. Yani çocuk erken çıkabilir. Bekleme yapmayalım lütfen. Ha? O, onun haricinde çocuklar dışarı çıkmıyor. Ablacığım burada bekleme yapmayalım.
Tamam tamam. Gidebilirsin.
Ya. Öğrenciler devam edin. Öğrenciler devam edin.
Sıraya geçin şöyle.
Sosyal mesafeye
Şöyle sıraya geçin.
Salon numaranı söyle. on yedi birinci kat.
Velilerimiz, lütfen öğrencimizi bıraktıktan sonra kapı önünde beklemeyelim. Yol kenarında beklemeyelim.
Size diyorum efendim.
Teşekkür ediyorum anlayışınız için.
Veliler devam edin. Mesafeyi koruyalım.
Beklemeyin bakın. Sosyal mesafeniz.
Yok ben girmem girmem.
Hayır. Hayır.
Sayın veliler lütfen beklemeyelim. Sosyal mesafeye dikkat edelim. Çocuğunu bırakan beklemesin lütfen burada.
Çocuklarınız bizlere emanet, merak etmeyin lütfen.
Lütfen beklemeyelim.
Bakın bekleme yapmayın lütfen.
Dur soralım, otuz beş burada mı ya?
Uzaktan bakalım tamam yani vallahi kusura bakmayın hadi.
Çantalarınızı teslim edin. Tıraş, kalemler, silgi.
Sağda bekleyin, sağda bekleyin.
Sosyal mesafeyi koruyalım arkadaşlar. Tamam. Öğrenciler devam etsin, veliler beklemesin.
Hadi görüşürüz. Buraya gelirsin, babam gelir sana. Hadi anneciğim, Allah'a emanet ol.
Öğrenciler gelsin.
Allah'ım sizi
Hangisi?
Başı bağlı beyaz giydirimi var ya.
Ablacığım dışarı çıkın bekleyin. Dışarıda bekleyin.
Arada şey veremiyoruz mu?
Nüfus kağıdını al, nüfus kağıdını.
Ben eve gideceğim. Değil, ben dükkana gideceğim. Dükkanda akşam alırım. Allah razı olsun.
Yapacak bir şey yok. Bak sizin gibi bekliyorlar. Beklemeyin. Gidin.
Ha, geç kaldı. Hadi lan, helal olsun. Bak, normalde almazlardı.